Başladık hadi.
Biz böyle. A, biz başka.
Evet. De ki merhaba arkadaşlar.
Evet.
Söyle.
Ben de
Nasılsınız?
iyi.
Sen iyi demeyeceksin. Nasılsın arkadaşlar diyeceksin.
Ayşe,
Hı, tamam. Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın.
Otu,
He, söyle bizi takip etmeyi unutmayın.
otu.
Hem. Ondan sonra kanalımıza üye olun.
Beş, iyi olur.
Üye olun. Beni takip edin. Bana destek verirseniz sevinirim. Sevinirim. Biz ne çekiyoruz şu anda?
Köpek oldu.
Tamam köpek ama köpek şu anda köpek videosu çekmiyoruz. Seninle konuşuyoruz biz şu anda.
Ben köpek getirmekte.
Tamam yok yok getirme gel sen. Gel sen gel benim yanıma.
Ya anne biz yolda köpek yoldu için.
Ama tamam böyle gel böyle.
Anne biz köpek yoldu için.
Tamam. Şimdi sen konuş azıcık. Tamam birazdan köpek videosu konuşacağız. Orada otur. Peki bir şey soracağım sana Eflinsu. Ben sana birkaç soru sorabilir miyim?
Evet.
Şimdi bir şey soracağım. Sen kaç yaşındasın?
Ben 3 1.
Evet.
Bak ben 2 3 4 5 6.
Nasıl 5-6? 4 yaşında mısın sen?
Evet.
Tamam. Adın ne senin?
Eski.
Tamam çok güzel. Senin babanın adı ne?
Umut.
Annenin adı ne?
Ama.
Ha, ya öyle mi? Peki bir şey söyleyeceğim. Senin köpeğin varmış öyle mi?
Evet.
Köpeğin ismi ne?
Adı kal.
Kar mı koydun sen köpeğin adını? Alfa olmasın sakın.
Evet.
Peki bir şey daha soracağım sana. Sen video çekmeyi seviyor musun?
Oha! Tosun.